Bodrum'dan herkese merhaba. Yine denize sıfır şahane bir portföyle karşınızdayız. Bugün Bitez Asarlık bölgesindeyiz. Bitez Asarlık bölgesi Bitez sahile 1 kilometre, Bodrum Marina'ya 3 kilometre, havalimanına ise 40 kilometre mesafede konumlanıyor. Bitez Asarlık bölgesi son zamanlarda inşa edilen lüks konut projeleri ve Bodrum merkeze yakınlığı ile göze çarpan lokasyonlardan bir tanesi. Bugün denize sıfır konumda Bitez Asarlık bölgesindeki en lüks konut projelerinin içinden bir tanesindeyiz. Yaz kış 12 ay yaşama uygun olan projenin içerisinde 1+1'den 5+1'e kadar büyüklükte farklı ev tiplerini görebiliyoruz. Bu karma projemiz denize sıfır konumda olup 200 metre sahil şeridine sahiptir. İçerisinde dünyaca ünlü otel markası, restoran bulunmaktadır. Yarımadanın güneyinde kalan projemiz 200 metre sahil şeridi, 8 dönüm sahilde ayrılmış kullanım alanı ve aynı zamanda kum plaja sahip. Sahilde yine su sporlarıyla keyifli vakitler geçirebilirsiniz. İsterseniz evimizin iç detaylarına bakabiliriz. Aracımızı ister açık ister kapalı otoparka park ettikten sonra hemen bu kapıdan evimize giriş yapabiliyoruz. Hoş geldiniz. 4 bağımsız bölümden oluşan bloktaki 4+1 bahçe dubleksini gezmeye başlayabiliriz. Kapanmaz deniz manzarasına sahip olan 4+1 evimiz 167 metrekareye sahip. Dubleks bir yapıda. Üst katta salon, açık plan bir mutfak, balkon, bir ebeveyn banyolu yatak odası ve bir WC'den oluşuyor. Şimdi detaylara birlikte bakabiliriz.
Giriş katta 25 metrekare teras alanına sahip olan evimizin 37,5 metrekare salon ve mutfak alanı bulunuyor. Mutfakta Gaggenau marka ankastrelere sahip, yerden ısıtması olan oldukça aydınlık ve ferah bir yapıya sahip. Hemen bu kısımda buzdolabımız yer alıyor. Yine ankastre setler gayet güzel olarak yerleştirilmiş. Bulaşık makinemiz, bütün ankastre setler ve buzdolabı Gaggenau marka olarak uygulanmış. Salon kısmından devam ettiğimizde hemen kapının karşısında vestiyer alanı ve ortak kullanım için düşünülmüş bir WC. Hemen devamında gömme dolaplı ve ebeveyn banyolu bir yatak odamız bulunuyor. Evimizin üst katını bitirdiğimize göre şimdi aşağıda bulunan 3 yatak odası ve 3 banyoyu görebiliriz. Alt kata indiğimizde hemen bu kısımda yardımcı odası olarak da kullanabileceğiniz bir yatak odası ve karşısında banyosuyla birlikte. Ve alt katta bulunan ebeveyn banyolu 2 yatak odamız. Odalarımızın ikisi de deniz manzaralı bahçeye açılıyor.
Dubleks evimizin bahçe katında bulunan depolama alanı ve devamında her iki kattan da giriş yapabileceğiniz bir merdiven bulunuyor. Her iki kattan da giriş yapabildiğimiz evimizde üst katta deniz manzaralı teras, alt katta da yine deniz manzarasına sahip bir bahçe bulunuyor. Söylemiş olduğumuz gibi her iki kattan gördüğünüz gibi deniz manzaralı ve denize sadece 50 metre mesafede. Bitez Asarlık bölgesinde denize sıfır konumda bulunan bu özel rezidansımız hakkında detaylı bilgi almak için bizi arayabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.